Skin Watch. No Rose. No D X. Cuphead versus Bendy.
Ah, o neydi?
Selam, ben Bendy.
Sen şeytana benziyorsun. Bizim şey, bizi tutsak alacaksın. Boks yapmaya hazır mısın? Gel savaşak.
Aa, ne yapıyorsun?
He he.
Aa, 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 yapma.
Neredesin korkak?
Aa, bir tane bir şey buldum. Hadi selamun aleyküm.
Aa!
Al bakayım.
Hop hop.
Şimdi ona ön özel atan yap.
Şu an. Bum. Al bunu. Hmm.
Aa! Ouch.
Aa! Bu işime yarar.
Ne yapıyorsun lan?
Hmm.
He, kesin vurursun, inandık. O ne? Ne yaptın lan? Borulara bir şey oluyor. Sakın dokunmayın.
Ne oluyor lan?
Ha, gel oraya.
Aha, al bunu.
He mis. Ne yaptın lan? Hayır. Hayır. Aa, aa, aa.
He he, Cuphead yine günü kurtardı. Hmm.
Al bunu.
Hmm.
Gel lan buraya. Pış. Ağız sıçtın. Amma ne zehirliymişsin be. Yudi. Bendy versus Cuphead bitti.